Ağrı Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü görevlileri olarak 3 Temmuz 2022 günü 9210 uygulama noktasında durdurulan ticari takside yolcu olarak bulunan yabancı uyruklu şahsın üzerinden iki parça halinde darlı ağırlığı 10.17 gram gelen metamfetamin maddesi ele geçirilmiş, şahsın yürümekte zorluk çektiği görülmesi üzerine şahsın yapılan iç beden muayenesinde bağırsağında birden çok yabancı cisim olduğu anlaşılmış, şahsın doğal yollarla çıkarmış olduğu 12 kapsül halinde daralı ağırlığı 345.19 gram gelen ve toplamda 355.36 gram gelen metamfetamin maddesi olduğu değerlendirilen maddeler ele geçirilmiştir.